Gene mi geldin sen? Kız ben senden bir rahat nefes alamayacak mıyım? Dur. Dur seveceğim tamam dur seveceğim bak bak. Melike geldi bizimki gene. Gel gel gel. Tarağımız nerede? Ay arı git. Anam hepsini toplayıp toplayıp geliyorsun arkadaşlarını. Seni gebertirim valla. Aa şunlara bak. Aa, kuaför salonuna sanki maniküre pediküre gelmiş gibiler. Kız sizi gebertirim siz. Aa bu da sevdiriyor artık kendini bak. Gel kızım gel kızım gel kızım tarayalım gel. Eşek gibi geleceksin. Hele bir gelme seni vallahi yollarım saçını başını bak gel. Ay Allah seni. Dur kız aniden öyle dilin. Aa deli. Bak ya bak bak. Kız dur kız Allah seni dur. Çok üstüme üstüme geliyor kaç.
Eve giriyor.
Yok bir şey yemek istiyor. Kızım dur ama. Kızım git hayır daha neler. Aa eve gidiyor hayır. Hayır. Hış. Hoş diyorum ya ki ineğe ne diyeyim bu. Hış. Meh, eh. Çipet pet çipet pet. <laughs> Ay deli bu kız.